Evet. Tarih on yedi Aralık. Hava altı yedi derece bandında. Bundan iki üç gün önceye kadar burada gece eksi on bir, eksi on ikileri gördü. Önümüzdeki birkaç günde, e, artı işte dokuz on derecelere çıkacak gündüz vakti. Yani bu saatten sonra bence eğer bir arı ölmediyse ve stok problemi de yoksa artık hani, e, çok da korkmamak lazım diye düşünüyorum. Bu saatten sonra arı ölürse stok problemi yüzünden ölür. Çünkü yavruya açılır ve, e, bal stoklarını çok hızlı bir şekilde tüketmeye başlar. Şimdi, e, özellikle benim korktuğum şu kutulardan çok korkuyordum. Bunlarda yani, e, çok az arı var diğerlerine göre. Seleksiyon çıtada totalde üç arı diyeceksin ama bir iki çıtalık normal arı var diyebiliriz. Ve bunlar çok hafifliyor. İnanın bıraktığım zamanki ağırlıkla, yani, e, Ağustos'taki ağırlıkla şu anki ağırlık kesinlikle aynı değil. Yani şu an kuş gibi hafifler ve bunları, e, işte böyle zaman zaman, e, vakit bulabilince besliyorum. Bakın bunlara bal verdim. Ama nüfusları az olmasına rağmen bunlar da ve bu bunların altı komple açık. Bakın onlara bal verdim. Görüyor musunuz? Besliyorum. En aç olanı da bu arı. Evet. Çok hafif. Bu şekilde eğer beslemezsem bunları, çünkü bunlar da yavruya açılacaktır. Ee, bize Şubat Mart ölümü yaşatabilir. O yüzden ee, çok da sıkıntıya düşmeden böyle altı yedi derecenin üstüne çıktığında, yani aslında arının açılmaması lazım ama tabii çıta çekmiyoruz. Ama yine de arıcı dayanamıyor işte. Ben dayanamıyorum yani, şahsen arıyı açıyorum. Bu şekilde yani şöyle baktım arılara. Ee, şu an için bir kayıp yok. Bakalım eğer bu saatten sonra da besin sıkıntısı yaşamazsalar. Oksalik mücadelesini de yaptık. Farklı bir problem olmazsa, ama çok nüfus azaltan arılar var. Özellikle yörenin arısı olmayan Buckfast'lerde nüfusu çok azalttıklarını, bal kemeri yapmadıklarını bariz bir şekilde görebiliyorum. Örneğin mesela şu en baştaki arı yavruyu ta Eylül-Ekim gibi kesti. Ama çok güzel bir bal kemeri altına kendini konumlandırdı. Ama şu ortadaki Buckfast, e, baharda çok verimli bir arı olmasına rağmen, e, özellikle Kasım'a kadar içinde yavru olmasına rağmen yine de çalışmaya hiç bırakmadı. Doğru düzgün bal kemeri de yapmadı. Yani şu an içinde bir miktar arı var ama yani çok azalttı kendini. O sebepten yörenin arısı olmaması nedeniyle Ee, yani burada kışlama şartları ve bakımı zor bir arı. Varrovasını da bitiremiyoruz bu arada yavru bitmediği için. Şu arada yani yörene, yöreye uygun bir arı olduğu için tek tur varroa mücadelesinde varroayı döküyorsun. Ondan sonra bir daha rahat oluyorsun. Ama bunda her yaptığın mücadelede torba torba varroa dökülüyor. Yine de bitiremiyorsun çünkü yavru bitmiyor. Ve kışlama şartları bu yöreye uygun değil. Yani hafif bir güneş görsün hemen çıkıyor tarlaya. Ondan sonra geri dönemiyor hayvan. Evet, o şekilde şu an için hamdolsun bir kayıp yok. Ee, bakalım inşallah da olmaz.